Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Unicorn Roleplay'deyiz. Serisi gelmeyen bir sunucudayız ve bu saatten sonra videoların devamının geleceği bir video diyebiliriz. O yüzden Unicorn serisinin birinci bölümünü izlediğiniz için çok şanslı olabilirsiniz. Abi benim takipçilerim araç satma rolleridir, galeri rolleridir, bunlara bayılıyor. Biz de dedik ki neden bu videoyu Unicorn'da çekmeyelim? Neden bu seriyi Unicorn'a getirmeyelim dedik ve Unicorn'a getirdik. Arkadaşlar Unicorn yaklaşık çocukluğumun sunucusu diyebilirim kısaca. Ben çok küçüktüm ve gerçekten güzel bir şekilde Alperen abimizin sunucusundayız. Bir galerimiz var ve bu galeri efsane. Bu araçların hepsi benim. Ve bu araçların hepsini satıyorum. Umarım başarılı bir şekilde hepsini satarız abi başımız ağrımadan. Galeri rollerini de çok seviyorsunuz. Şöyle dışarıdan da galeriyi bir göstermek. Ben reklam attım. Biraz sonra doluşurlar diye düşünüyorum. Aynen bu şekilde abi. Yukarıda da iki tane motorumuz var. Bu arada şu en üst kata çıkmak için merdiven yok. Orada 2-3 tane araba var. Şunları biraz sonra çekerim, görürsün. Asansör yukarıya kadar çıkıyor ve iniyor. Bu tarz mapler var sunucuda ve efsane gençler. Kapımızı da şöyle geri kapatalım. Vırrık zırrık adamlar gelmez. Parası olan adamlar gelir diye düşünüyorum. Sunucunun da IP ve Discord adresi. Sizler de arzularsanız Unicorn'a kılıp böyle kışın ortasında keyifli roller çevirebilirsiniz. Yakında da kar yağacakmış. Bak bak oğlum bunlar baya zengin bir şeye benziyor. Geç birader geç, hoş geldiniz. Merhabalar efendim, merhabalar, buyurun. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben bir kapıyı kapatayım.
Bugün araba almaya geldik de.
Bir saniye, bir saniye. Evet. Kiminle muhatap olalım? Baya kalabalıksınız.
Bununla.
Adam nasıl?
İyilik iyilik. Siz nasılsınız, iyisiniz? Allah iyilik versin. Nasıl gidiyor hayat? Mutlu.
İyiyiz. Araçlarınızı gördük, çok beğendik.
Evet, isterseniz yakından da bakabilirsiniz. Kime olacak? Kendinize mi alacaksınız?
İki araç alacağım, bir kendime bir de koruma arkadaşlarıma.
Tamam. Koruma arkadaşlar da hani şahsına beğendiği bir şey varsa onlara da veririz inşallah.
Tabii tabii, ilk önce onların fikrini alacağım ilk önce.
Mesela şu arkadaş, şu siyahi ve isyankar olan arkadaşa Tofaş gider gibi biraz. Olur olur, sevme kanka, sev.
Markocuğum sen hangi arabayı istiyorsun? Hayır hayır, BMW'yi ben alacağım. Git kendine başka araba seç.
Ya bir şey soracağım. Şehrin şu an en büyük galerisi benim herhalde ya.
Vitrinleriniz çok dolu gerçekten. O kadar varlığın içinde bile sizin kadar arabam yok.
Başarılı. Ama şimdi silahınız olduğu kadar benim silahım.
Tabii canım, orası farklı bir konu.
Yani bunlar benim varlık değil yani. Bunlar benim ticaret. Ben bunların hiçbirine ben eve her gün yürüyerek otostop çekerek gidiyorum eve. Ya yürüyorum ya otostop çekiyorum.
Niye bu kadar aracım var, niye?
Bunlar babaannemin tarlasını sattım da aldım bu kadar. Benim hakkım değil yani. Babaannemin hakkı. Her gün babaanneme götürüyorum ben para. Babaanne sağlam sağlam. Da babaanne sağlam derken anlayamadım. İsim neydi?
<laughs> Murat ben.
Murat Bey, babaannemden ne istediğiniz tam olarak onu çözemedim.
Yo yani zengin bir şey yani, ona yanlış anlaşılmasın.
Deyince bir an. Benim galeride çalışacak birkaç tane de adama ihtiyacım var. O işi nasıl çözelim?
Bulurum ben sana ya. Sen bize pazarlıkta bir şeyler yaparsan tabii.
Yaparız yaparız.
Ne kadar varlığın içinde olsak da pazarlıkta sünnet.
Memleket nere?
Aslında Amerika'da yaşıyorum. Türklere çok özendim. Kültürünü iyice öğrendikten sonra tabii. Kendimi bir Türk gibi görüyorum aslında.
Murat Bey, hangi arabalar istiyoruz şimdi?
Evet, iki Alman taraftarı olarak bir Audi bir de BMW.
Şimdi bu araçları benim babaannem aldığı için kaç milyona aldı, kaç milyona sattı pek bir haberim yok işine. Aleykümselamlar kardeşim, bize göre PM sistemi de gayet tatlı olmuş bu arada. Siz araç piyasasını iyi biliyorsunuzdur. Yani beni kandıracak haliniz de yoktu. Bu BMW dediğiniz araba şu an galeride ne kadar? Ya da ikinci el galerisinde
Yani durumundan düşüyor.
değişiyor.
800 bin civarı. Yani benim aklımdan çıkaracağım,
Ha, anladım. Ben de 900 950 diye düşünmüştüm de isterseniz 920'ye bunu size verebilirim.
ne düşünürsün? 900'e sıkışalım mı?
Yani 20 bin için sizi geri boş gönder.
Ver ver hadi elini ver.
Verdik eli, götü vermeyelim diyelim o zaman. Arabayı hayırlı olsun.
Tamam. Şimdi bir daha Audi'ye geçelim istersen.
Hayırlı olsun. Geçelim.
Onda da güzel bir pazarlık istiyoruz.
Eli veriyoruz, götü vermeyiz inşallah diyelim.
Evet, o tarafta değiliz biz.
Değil misiniz ha? Buna 2 milyon 500 diyorum ama. Ha, çok mu dedim?
Bunun en şeysi yani 800-900.
Ben limuzinle karıştırdım, pardon ya. Ben bunu 950 yazmıştık buna da.
E tamam o zaman. Bunu kaçtan veriyoruz?
950'den.
950 mi?
Ha.
E tamam, bunu da 900'den ver. Yani benim fiyatım o değil de olsun.
Ya şimdi 20 buradan girdi, 20 oradan girdi. 20 başka araba alsan 80 bin girecek. Ama sinek vardı değil mi?
Pardon pardon pardon.
Sineği aldınız herhalde omzumdaki sinek.
Elini tutmak istedim de yanlış oldu galiba.
Ha, aha. Ha, pardon, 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 pardon.
Tutalım. Tutalım mı elinizi? Tutalım mı? Hadi hadi tutalım mı? 1.800'den alıyoruz ikisini.
Hadi hayırlı olsun, ne diyelim.
Hadi tuttum hadi.
Eyvallah. Bak başkan, gel gel gel. Sen asıl arabayı görmedin ya. Babacım, görüyor musun makine? Gel bir tur seni gezdirmek istiyorum bununla, gel. Arka koltuğa otur ama.
<laughs> John'cum kapımı açar mısın?
Hadi John, hadi.
Ya da tamam tamam zahmet.
Hadi çabuk ol.
Araba alıyoruz o kadar da.
La çekilsene. Sen ya Murat Bey. Siz bu elemanlar biraz herhalde şey.
Arabaları çeker misiniz arkadaşlar? Camı açabilir miyiz? Duymuyorlar galiba.
Arkadaşlar arabaları diyoruz. Drivi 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 çekin bir drivi. Ya İngilizce konuşacağım sonunda ya. Heh.
Araç zırhlı herhalde. Çok sağlam gözüküyor yani.
Ya nasıl sürterek geçtim bak, hiçbir şey olmadı, görüyor musun?
Bu araba zırhlıysa benden 1-200 çıkar.
<laughs> Kral sana bir şey söyleyeyim mi?
Helalinden sana.
Bunu ben kendim aldım.
Sanki bir tık.
Bunu babaannemin parasıyla almadım. Bunu 1 milyon 800 aldım ben.
He. 1 milyon 800 ha?
Aha.
E peki bize ne kadar bırakmayı düşünüyorsun?
Ya 1 milyon 900. 100 bin yeterlidir bunda kar. Ama makine görün değil mi? Bak yan bile veriyor yani. Tam sizlik aslında. Bak bak bak. Araba görsün gözün araba. Aman diyeyim kardeşim benim. Çarpıyorduk adama. Nasıl, güzel mi?
Araç güzel de fiyatı bize tuzlu.
Nasıl tuzlu? Peki bir şey sormak istiyorum size Murat Bey.
Tuzlu.
Salatayı tuzlayarak mı yiyorsunuz, tuzlamayarak mı?
Tuzu ayrıyetten serperek yiyorum.
Tuzlayarak yiyorsunuz yani.
Hem de çok büyük evet.
Şaka yapıyorum Murat Bey, almıyorsunuz değil mi?
Estağfurullah.
Zaten anlamazsınız da.
Ne yani?
Şu anda benim arabamdasınız, benim kurallarım geçerli Murat Bey.
Hadi ya.
Heh.
Şaka şaka. Şaka yaptım ben. Şakacı bir insanım ben.
Yani senin yarın gün öbür gün işin düşer.
Yok yok Murat abi.
Dersin bana böyle bir su tabancası bir şey. Biz de seni o zaman görürüz o zaman.
Murat Bey bir saniye. Arabanın arkasından içine bakmak istiyorum. Arkadaşlar FP'den bir bakacağım bakalım. Çünkü önden çok seksi.
Gelin gelin yanıma gelin.
Evet şöyle bineyim. Ananı avradını O bu çok iyiymiş be. Çok iyiymiş be. Vallahi çok iyiymiş be. Arkaya daha yeni oturdum da. Murat Bey.
Buralar biraz karışık gibi.
Televizyondan porno bile izleyebilirsiniz, haberiniz olsun ha.
Tamam alıyorum lan. Ver.
Ha, onu izlemek istediğin için alıyorsun.
Tabii ki de.
Az şaka. Evli misiniz Murat Bey?
Yok bekarım ben. Tek tabanca.
Ha, akşamlar zor olmuyor mu?
Tamam limuzin alacağız ya.
Ha, okey.
Ha, evet.
Aman aman. Ya bak. Güzel kardeşim çık. Çık. Çekil, içeri girmem lazım ha. Şöyle girelim. Murat Bey. Arabayı şöyle parklayalım. Sizlere bu güzel galerimi göstermek isterim. Yukarılarda var. İsterseniz bir çıkalım. Kapıyı ben bir kapatayım. Kapı önemli, kapı.
İnsanlar arabaları görünce dayanamıyor tabii.
Ya fakir fukara geliyor ya. Gel gel. 1, 2, 3. kattayız şu an. Murat Bey siz silah ticaretiyle vesaire uğraşıyorsanız silahlarınızı burada saklayabilirsiniz yani gönül rahat.
Depo gayet sağlam. Bir gün seni ağırlamak isteriz depoda.
Ha. Vallahi yarın geleyim isterseniz.
Yarın öbür gün işin olur.
Murat Bey silah olarak ne var?
Ayarlarız sana güzel bir her türlü cihaz var.
Cihaz. Şey var mı? Neydi onun ismi ya? Neydi ya? A4 A4. Pardon la o araba. La neydi la? Ayla başlıyor ismi ya. Ha o.
O olmaz mı ya? En başta o var zaten.
Öyle mi?
Vitrinin en üstünde o var. Evet.
Ne kadar fiyat?
Hani o da pazarlık payımız he.
Murat abi.
O da aldığımız limuzinin parası yani.
Murat abi. Murat abi. 800 ne diyorsun abi? 500 çalışır nakit.
O limuzini öldürmüyorsun ama.
Abi sen babaanne parası değil, seninki kendi paran.
Tamam sen bana 100 kır. Ben de sana 100 600.
İban'ın kaç abi senin? Ah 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 ah. Ah. Şimdiden de gönderdim abi. Aç telefonu kontrol et abi. Bir dahaki geldiğimde silahımı alırım.
Başım gözüm üstüne.
Abicim. Abicim. Boş ver sen pazarlığı. Gel abi. Murat abi kalbimi kırıyorsun ya. Bak ben fakir adamım ya. Aman Allah'ım aman Allah'ım nasıl atlıyor. Tamam. Daha bir aşağı inersek arabaların üstüne iner asansör. Arabalar. Allah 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 Allah. Hah neyse. Neyse. Neyse.
Neyse ki korumalı asansörüm helal olsun.
Evet evet evet. Şimdi ne yapıyor sizin toplamda hesap? 800 800 yok pardon 900 çarpı 2 desek 1800 1800 de şey 1900 lira da öbürüne demiş.
Hesapla bakalım.
3700. 3 milyon 700 bin TL. 3 milyon 700 kral. Bak kırma, ben kırdım zaten ya. Normalde 4 milyona veririm ya. Yani.
3600 mü? Öyle mi duydum ben?
3650 gönder o zaman kral.
Tamam hemen açalım telefonu. Şimdi benim miktarım yüklü olduğu için ancak hesabımda yarın düşer, kabul ediyorsun değil mi? Dekontu atacağım zaten sana.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. 31 30 31'e gönderin. Babaannemin IBAN'ı 31. 30. Arkadaşlar sizin de bir ihtiyacınız olduğu zaman Yusuf kardeşiniz burada size hizmet vermek için var ha.
Babaannenizle yarın konuşalım olur mu? Hesaba düştüğünden emin olmak isterim. Yani paranın hesaba düştüğünden yani anlık haberdar olmak isterim.
Murat Bey, sizden şüphelenmeye başladım. Benimle konuşma. Babaannemden ne istiyorsunuz?
Yo, yo, onu attık çünkü onunla konuşacağım tabii. Yani sizin doğrudan ilişkiniz varsa tabii sizinle konuşmak lazım.
Benimle konuş. Murat Bey. Ben onunla yaşıyorum ya.
Hmm,
Hesap benim hesabım zaten. Yani babaannemle ne istediğinizi tam olarak çözemedim.
hmm.
Ona mı sulanıyorsunuz Murat?
Estağfurullah. Ne zengin ise yani. Neyse aracın devrini alabilir miyiz artık parayı da gönderdiğimiz?
Alırsınız alırsınız Murat. Bir 15 dakikaya kadar arkadaşları göndersen öyle baksak olur mu? Siz git. Devir işlemi o zaman gerçek. Şimdi videodayız arkadaşlar. Takas. Ha, olur mu Murat Bey?
Olur. En son geliriz. Ne kadar süre gidelim buradan?
Bir 15 dakikaya gelin. Çok memnun oldum arkadaşlar.
John'cum,
Kendinize John. Siyahi ve isyankar.
John'cum gel bir kafeye gidelim.
Kapıyı aç. Kapıyı aç. Evet arkadaşlar, Unicorn'un bu tatlı videosunun da burada sonuna geldik. Sunucunun IP ve Discord adresi açıklama kısmında, mutlaka katılmayı unutmayın diye. Bundan sonraki videoda silah almaya falan gideceğiz. İnşallah başımıza daha büyük işler gelmez. Silahın parasını da peşin peşin gönderdik abi. Vallahi bizi dolandırmazsa bunlar iyi. Kendinize iyi bakın. Bu arada şöyle bir etkinliğimiz var. Burada bir hediye çeki sistemi var. 10 TL'lik hediye. Benim slash markete girdiğim zaman tam tamına 480 lira markette 480 lira benim OC param var. Eğer ki sizler de bu çekilişe katılmak isterseniz Yusuf Sefa Discord'una geliyorsunuz. Oradan kanala abone oldum, katılıyorum yazmanız yeterli oluyor. Kanala abone olmayanlarınki geçersiz sayılacaktır. Kontrolleri sağlayacak. Yusuf Sefa Discord'una ve Unicorn Roleplay Discord'una hepinizi bekliyoruz. Allah'a emanetsiniz. Galeri videoları tam seri hızla gelecek. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Bay bay.